Tek atış Zeynep Öykü. Aman Allah'ım gene vurdu. Evet, devam ediyoruz.
Sen onu iki atış var.
Zeynep atış, Zeynep Öykü ile aman Allah'ım. Kız bu ne? Videoya çekiliyor diye güzel oynuyor. Vallahi güzel oynuyor. Aman Allah'ım, inanmıyorum.
Ha, ne yapıyorsun ablası?
İşte bu. İşte bu. İşte bu. At. Zeynep Öykü tek atışta.
Bunu karşılaştırdım vermeye çalışıyorum.
Zeynep Öykü. Zeynep Öykü gene şaşırtmadı bizi tek atışta.
Paralı
Survivor'a katılsa kesin sonuncu olacak Zeynep Öykü.
Bu da yani yirmi liradan.
İşte bu. İşte bu.
elli lira tutuyor da yirmi lira da olsa artı ürün için
Ama az önce iki atış yap.
Evet Zeynep Öykü.
Ama yetmedi.
Hadi. Hadi Zeynep.
İki atış.
Hadi.
Ama
İnanmıyorum.
Nike yirmi lira da yani yirmi lira tutmaz bir attım ama yirmi liraya da normalde yüze satıyorum ama <laughs> yirmi lira.
İnanmıyorum. Zeynep Öykü süpersin. İki numarasın Zeynep Öykü. Zeynep, Zeynep Öykü başladın mı tek atışa tekrar?
Bir daha bakayım ben.
Hadi bakalım. Tek atış Zeynep Öykü'deyiz. Evet, her zamanki gibi tek atış.
Tek atış.
Hadi geliyor tek atış. Aferin Zeynep Öykü. Şaşırtmıyorsun beni. Tek atış Zeynep Öykü. Bir. İkinci gelmiyor. Bırakın bak seyretmeyin.
Tamam, çok uzun çekme oğlum.
Videoya kaydedeceğiz. YouTube'a atacağız.
Günün birinde gelebilir.
Bütün maçı çekmeye gerek.
Oo, çok güzel. Haydi.
Tek atıştayım.
Tamam, kapat kapat. Ben kötü oynamaya başladım.